Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Teminki videom ya partlara bölünmüş. O yüzden hiç uğraşamayacağım. Onunla yeni video çektim. Çok geçmedim zaten. 2-3 tane adam aldım. Ondan sonra da şelale falan savaştım. Para yaptım biraz. İşte en son Richard'da deniz yağmacıları falan gelmişti. Epey bir adamımı öldürdü. Sonra bir gün bekledim. Sonra canım doldurdu falan. Şimdi arkadaşlar, ben bunu baştan söyleyeyim, böyle böyle yapacağım. Yaparsam eğer şelalelerde 13 aldırmayın. Çünkü köprülerden geçmeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Ha, gelin siz şimdi. Böyle yapayım da tamam. Aa geldi geldi geldi. Allah. Aa çok korktum. Allah canım. Aa, atım çok iyi ya. Oha lan. Fark attım oğlum. Atıma vuranı cidden öldürürüm ha. Öldürürüm oğlum sizi. Atıma vuranı kes. Atıma vurursunuz. He? Nasıl bayıldı vay bayıldı. Neyse ben onu öldürürüm. Bayılanı. Sen nereye kaçıyorsun lan? Yakalayın askerleri. Yakalayın gafiri. Oba. Bu arkadaşlar bu arada bunda backspace'e basınca mesela biz ne kadar şeyimiz o müttefikte işte köyler falan lordlarla falan savaşa girerseniz öyle oluyor. Düşmanlar işte böyle hemen <laughs> hallettim. En son yağmacıları esir etmiştik. Ki nam kazandık. Namlar bu arada neye işe yaradığını söyleyeyim. Namlar bizim şey tanımanımızı hiç konuşamadım bugün teminki videomda da, hatalı olan videomda da. Tanınmamızı sağlıyor. Aynı zamanda asker sayımızı da arttırıyor. Bu arada Aa, Rider'ı çok sakat. Oo. Kafası. Kafası. Güçlü gelme için ne gerekiyor? Güç. Gelme iki tane verebilseydim iyiydi de. Kuçuluk. Dur arkadaşlar, ben bir hemen kergite gidip geliyorum.
Silah tüccarı. Kergit. Birader al birader. Al sen bunları. O kadar item bu kadar para etti lan. Hem çok iyi yayları var. Hem de çok az para istiyor. 35 halen bu. Olmaz. Aynısıymış zaten. Şunu alacağım. Oo, bu çok iyi ya. Evet. Çok iyi. Hemen şuna da şunu sattık mı? Hı. Bunun atları daha mı iyi? 13.42. O ben buna 50 16. O hemen hemen çok iyi. Ben buna 2500 para falan verdim de. Neyse. Şimdi biz asıl meselemize geri dönelim. En son adam kesecektik. Ha tamam, gelebilirsin birader. İstiyor mu lan alanda? Ne? Savaşmaya gerek yok. Sizin için para veremem. Adamım. Arkadaşlar bunu yener yenmez. Yani savaş biter bitmez videoyu bitireceğim. Benim atımdan daha mı hızlı olduğunu sanıyorsun senin atının ha? Benim atım böyle geçer işte, tamam mı? Geriden gelirim, ben öne geçerim. İşte böyle, ben adamım oğlum, adam benim. Lanet olsun adamım. Lanet olsun adamım. Atıma zarar verme, atıma zarar verme lan. Allah. Ne oldu demin? Demin ne oldu? Ben kendi kendimi öldürecek kadar salak mıyım ya? Ben salak mıyım ya? Ben salağım oğlum ya. Oh, atımı almamışlar. Atımı aldığınızı gören bacınız. Baki Reis. Na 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 na. Şimdi oğlum. This is Sparta. Uh-oh. Demin okçuları yoktu bunların. Al al. Al şunu da al. Al bunu da. Bunu da al. Bunu da al. Hemen şunu da kestik mi? Vurdum lan. Ama neyse arkadaşlar, bu video burada bitmiştir.
Hiçbirini alamayacağım. Uğraşamam. Askerleri de terfi ettirdikten sonra avcı yapacağım diğerlerinin hepsini ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitecek. Ben birazcık kasıp video devam edeceğim. İyi günler, iyi oyunlar.